Bölüm 2. Dayı selam. Dayı değil. Ne? Titan. Dayı ne yapıyorsun ya? Dayı yerin dibine niye giriyorsun? Ha, bizim köyde öyle yapardı. Ben duymuştum. Sıçmış olabilir. Dayı bak ama ayıp oluyor. Olmuyor. Dayı bir bana tekme koysana, futboldaki gibi uçmak istiyor. Tamam, Yolanda'nın vurmasından bile sert olacak bu. Hadi sen artık uzaya gidersin ya da evrene, aya falan gidersin. Dayı evrene beni gönderdin. Ha, görüşürüz. Lan niye korkacağız ki buradan? Oh lan oğlum. Dayı ne yapıyorsun ya? Lan yürü git. Dayı sakın yaslanayım deme. Yaslanacağım. Yaslanamayacağım. Dayı sana bir atom bomba ister mi? Bilmem. Başlayacağım sizin atomu. Za. Bağırayım lan. Bağıramıyorum. Boğazım ağrıyor dayı. Yürü. Başlayayım da. Selam. Hi. Godzilla bir. Abi yalnız fazla mı biliyorsun? Abi seni zor buluyor. Uzaya hataysın resmen. Abartma lan. Senin bana bir vursana. İstemedi. Ben seni bir ezeyim. Ya da kosa kosa ezeyim. O yüzden uzaktan dedim. Abi beni ezmeyi becerirsin zaten. Duy bir sen. Ah ah abi tekmeyi koyma. Abi yapmaz. Abi yapma abi ama ayıp oluyor. Gel lan buraya. Abi yapma abi.